Merhaba beyler, arkadaşlar, bayanlar. Şimdi bu cihazımızda Zoom ve EBA kullanmak için buna orijinal yazılım nasıl atılır onu anlatacağım ve detaylı anlatacağım arkadaşlar. Lütfen dikkatlice izlerseniz herkes yapacaktır bunu. Başlangıç olarak herkeste bir bilgisayar olmak zorunda. Bilgisayar ve bir USB kablomuz sağlam olsun. Bunlar yeterli. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi bunun yazılım mevcut beyler. Ve şöyle söyleyeyim. Bazı cihazların data girişleri, yani şarj soketleri bozuk olabilir. Yani bu cihazın sadece şarj alıyor olması yani cihazı yazılım atabilirsiniz anlamına gelmez. Bu cihazın EBA engeli kaldırılmış. Hatta bunun da bir video daha çekmiştim EBA engeli kaldırmak için. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi bu cihazda bunu taktığınız zaman cihaz şarj alıyorsa eğer bu şarj soketi sağlam demek değildir. Bilginiz olsun. Şöyle söyleyeyim. Şarj soketinin içinde tam 5 tane ayak var beyler. Sağ ve sol, artı ve eksi, ortada 3 tane de data hattı var. Yani siz bunu yazılım atarken ortadaki data hatlarını kullanarak yazılım atıyorsunuz sadece. O yüzden mesela şarj soketiniz bozuldu, tamirciye getirdiniz. Adam artı ve eksi bacakları bağladı. Diğerlerini önemsemedi. Tamam, şarj aldı, gönderdi. Siz bu işlemi bu zaman yapamazsınız. Yani bunu özellikle belirteyim. Bir de şu var. Programın cihazı görmesi için driver mevcut. Bunu da size link olarak aşağıda vereceğim. Onu da yüklemeniz gerekiyor. Yüklemezseniz gene kurulum yapamazsınız. Şimdi hemen cihazı ilk önce kapatıyoruz. Arkadaşlar bakın, cihaz tamamen kapalı konumdayken ve şarjda olsun. Hemen bu orijinal bir ROM'dur arkadaşlar. Yani etab 5'in kendi orijinal, herhangi bir oynama yapılmamış. Bu hani Zoom ve EBA'da kullanmak için düzenlenmiştir. Bunun bir önceki sürümü 4.4.2'dir. Şu anki sürümü 5.1 atmamız gerekiyor. Şimdi bunu biraz küçülteyim. Cihazda yaptığım işlemleri de görün. Bakın.
Tamam. Şimdi beyler cihazımız kapalı konumda. Bilgisayara takılı. Şöyle göstereyim. USB'miz bilgisayara takılı olacak. Yani ufak detayları kaçırmayın arkadaşlar. Özellikle anlatıyorum. Şimdi bu konumdayken öncelikle Download Agent'a tıklıyoruz. Bakın buradan şunu seçiyoruz. Bakın MTK All in One. Bunu okey, bu bitti. Şimdi Scatter Loading. Bunu tıklıyoruz. Bakın buradaki de MT6592. Onu da aç diyoruz. Tamam, bakın ortaya şu anda cihaza yüklenecek bütün yazılımlar geldi. İşimiz buraya kadar bitmek, yani az kaldı. Yani çoğunu yaptık. Şimdi beyler bakın bir şeyler takılı değil. Şimdi bu durumdayken yazılımdan bakın Download'ı seçiyorum. Tekrar söylüyorum, bu yazılımı yüklemeden önce driver'ımız kurulu olmak zorunda. Kurulu olmazsa bu cihazı biz bunu yükleyemeyiz. Taktık ve bırakıyoruz. Evet, şu an evet işlemlerimiz başladı. Şu an gördüğünüz gibi yazılım atılıyor şu anda. USB kablonu arkadaşlar sağlıklı bir kablo takın. Gidip gelme olan ya da bozuk kablo kesinlikle kullanmayın. Bu esnada cihazınıza dokunmayı tavsiye etmiyorum. Olur, hatadır, bir şey yaparsınız, dokunursunuz. Kabloda mesela ufak bir kırık var, dokunursunuz. Yazılım esasında eğer ki bu şey yaparsa, şu an bu kurulum devam ederken yarıda kesilirse cihazınız açılmayacak duruma gelecektir. Bunu özellikle belirteyim. O yüzden hiçbir şeye dokunmayın. Bu şekilde cihazınız kalsın. Bunun şu an yüklenmesi devam ediyor beyler. Bu arada EBA ve Zoom 5.0'ın altındaki cihazları desteklemiyor. Bu yüzden bu cihaza biz 5.1 Lollipop ROM dediğimiz yazılım attık. Şimdi cihazımız bakın yazılım modunda hala kapalı konumda. Yani cihazımız bu kadar. Hani niye açılmıyor diyebilirsiniz. USB'mizi söküyoruz. Tamam. Şimdi de on off tuşuna bakın, on off tuşuna basılı tutuyorum. Bir kere basmıyorum. Basılı tutuyorum. Evet, açılış yaptı.
Evet, şu ana kadar bilgisayardan yazılım atacağımız kısmımızı hallettik. Yaklaşık şöyle söyleyeyim. Yani evet, bakın Lollipop ROM'da bu şekilde açılır. Diğerinde General Mobile logosu dönüyordu. Lollipop'ta Android açılışı bu şekildedir böyle. Bu sayede bu tablet, yani şöyle söyleyeyim, oyun oynamak için işinize yarayacaktır. Zoom ve EBA'da işinize yarayacaktır. Birçok işinizi karşılayacak duruma geldi. Oyunla oynatabilirsiniz çocuklarınıza. Diğer türlü kendi yüklü olan 4.4.2 EBA'nın ilk çıkışından sonra 4.4.2'ye yükseldi. Ondan sonra 5.1 son sürüm kuruldu. Piyasaya çıktı orijinal ROM. Ve yani bunu kullanırsanız gayet güzel bir tablet işinizi görecektir. Yeni bir tablet almanıza gerek yok. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben size bu hem yazılımını hem de driver'ını size aşağıda link olarak veriyorum. ROM'unu hızlı yükleyebileceğiniz bir yere yükleyeceğim. Bu çünkü orijinal ROM arkadaşlar. Orijinal ROM'unu yüklemenizi tavsiye ediyorum. Yani üzerinde oynanmış ROM'ları tavsiye etmem. Çünkü bunda her şey çalışıyor bu benim size verdiğim ROM'da. Her şey eksiksiz çalışıyor. Yani bu cihaz için sadece. O yüzden <clears throat> yani benim şu anda cihazın açılmasını bekliyorum. Açılsın. Sürümünü de size göstereceğim. Bu sayede ROM'umuz kurması basit, yani herkes gördü. Çok da abartılacak bir şey yok. Bir mikro USB bir adet bilgisayar ihtiyacımızı görecek. <clears throat> Bunda işimiz kalmadı. Arkadaşlar sürücüler önemlidir. Bitmek üzere şu an bekliyorum, açılmasını bekliyorum. Açılması biraz sürebilir. Normal. Sürücüleri özellikle o zaman size şunu söyleyeyim. Benim şu an bu hani sürekli cihazlar ben yazılım attığım için benim cihazımda hazır yüklüydü. Ama siz öncelikle Sürücüyü yükleyin. Yükledikten sonra da daha sonra benim işlemlerimi yaptığım gibi yapın. Çünkü her bilgisayarda bu yüklü olmayabilir. Ben hani bu işle ilgilendiğim için bu sürücüleri önceden ben kuruyorum. Hani her cihaz geldikçe üzerine eklediğim için ondan dolayı bunlar hazır halde oluyor. Ben de tekrardan yükleme gereği duymuyorum. Bu sizin cihazınızda kurulu olmayabilir. Windows 10, Windows 64 bit, 32 bit fark etmez. Vereceğim driverları kurup siz de yazılım atabilirsiniz. Windows 8'i de kurabilirsiniz. Windows 7'yi de kurabilirsiniz. Fark etmez. Vereceğim driver hepsini destekliyor. O yüzden kimse atamayacağım demesin. Hani atamıyorsanız da bahsettiğim gibi cihaz görmüyorsa eğer ki bilgisayarla yani nasıl haberleşme sağlayamıyorsanız muhtemelen USB soketiniz daha önce değiştiğinden dolayı bunu değiştiren arkadaş data yollarını bağlamadığı için bu sorunla karşı karşıya. Ya da şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar, tamirciler USB soketini yerinden kaldırırken çok biraz hani şey davranıyor, sert davranıyor. Birden ısıtmadan kaldırıyor ya da soketin lehimlerini tazelemeden kaldırıyor. O zaman ne oluyor? Mesela orta bacaklarının yollarını kopartabiliyor. Yollar çekmek için de uğraşmıyor. Ve bu sefer ne yapıyor? Artı eksi bağlıyor, müşteriye gönderiyor. O yüzden siz arkadaşlar eğer ki USB şarj soketi değiştirirseniz mutlaka bilgisayarı takıp test edin. Evet, cihazımız açılmak üzere. Ben şunu şarja takayım, şarjı bitecekti. Evet, açıldı. Gayet güzel. Türkçe, evet. Atla diyoruz. Yine de atla diyoruz. İleri, ileri, ileri. <clears throat> Bakalım beyler sürüm ne olmuş. Ayarlara tıkladık. Tablet hakkında. Evet. Android Lollipop 5.1 herkese hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkürler. Detaylı olarak aklınıza takılacak soruları cevapladım. Umarım size faydalı olmuştur. Destek olmak amacıyla abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.